Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günde 7 dolara yaklaşık para kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İsterseniz sizlerle birlikte videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bize bir tane platform var. WinTube diye sitenin adı da WinTube. Bunu Google'a yazdığınız zaman ilk başta çıkana tıklayarak girebilirsiniz. Ben de aşağıya linkini koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben telif yerim diye bu videonun buralarını izledim. Bu videoyu kullanabilmek için bir gün sonra tekrar denemeniz lazım. Şimdi ben 5'ini de biraz önce izledim. Bu videoyu bu siteyi de biraz önce buldum. Ve bu bir gün sonra tekrar 5 video izlersiniz. Yaklaşık 2 dolara yakın para alıyorsunuz 5 videodan. Bunu da çekebilmek için arkadaşlar buradan hesabıma geliyorsunuz. Çekil tuşuna basarak bastığınız zaman benim şu anda 7 nokta küsur dolarım var. Burada görünüyor Payoneer'den çekil dediğiniz zaman Payoneer hesabını oluşturuyorsunuz. Yani limitiniz 80 dolara ulaştığı zaman bunu çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka bunun nasıl ne yapabileceğinizi var mı bakayım. Evet arkadaşlar, bir de referans sistemi var. Bu referans sisteminden şuradan geri gelelim. Bu referans sisteminden yaklaşık 1 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da aşağıya bırakacağım. Oradan tekrar girebilirsiniz. Oradan da kayıt olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle hayırlı Ramazanlar dilerim. Evde sağlıcakla kalınız arkadaşlar.